Kanalımdan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, çok güzel bir köstebek pasta tarifim var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. dört tane yumurtayı karıştırma kabıma alıyorum. bir su bardağı toz şekerle birlikte güzelce çırpalım. Yaklaşık bir beş dakika kadar çırpıyoruz. Karıştırma kabıma üç yemek kaşığı kakaomu alıyorum. bir su bardağı artı bir yemek kaşığı kadar da unumuzu yine kabımıza alalım. Ee, üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı kadar kadar da sıvı yağ alalım. Ve yine karıştıralım. Yuvarlak bir borcam tepsinin içerisine yağlı kağıdımı güzelce yerleştirdim. Tabii kalıpta da pişirebilirsiniz. Kekimizi borcamımıza alalım. Tepsimizin dibine kek hamurumuzu güzelce yayalım. Her tarafın aynı olmasına dikkat edelim. Evet, pandispanya kekimizi yüz seksen derecede alt üst ayarda fırınımızda pişirelim. Evet, köstebek pastanın e, keki fırında pişerken hemen kremasını hazırlamaya başlayalım. Öncelikle bir su bardağı toz şekeri tenceremize alalım. Bir tane yumurta, bir su bardağı un, bir buçuk yemek kaşığı nişasta ve bir litre sütümüzü yine tenceremize dökelim. Yaklaşık beş su bardağı süte denk geliyor. Unumuzu ezelim ve kremamızı sürekli karıştırarak pişirelim. Evet, kremamız kaynayıp yoğunlaşmaya başlayınca altını kapatalım. Evet, kremamızın içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı alalım. Bir paket vanilya alarak kremamızı güzelce karıştıralım. iki su bardağı Hindistan cevizini katalım. Çok güzel bir aroma katıyor ve aynı zamanda da yine kremamıza bir yoğunluk veriyor. Kremamızı soğumaya bırak. Fırından aldığım e, kekimi soğumaya bırakıyorum bir kenara. Evet, soğuyan kekimizi ortadan ikiye böyle bu şekilde bölelim. Önceden kestim ben. Ee, sonra bir kenara alalım. Şöyle derin bir cam kasem var. Orta büyüklükte. Üzerine streç folyo ile kaplayalım. Ve kekin bir kısmını kasemizin içine alalım. Ve kekimizi yukarıdan başlayarak ıslatalım. Bir çay bardağı süt kullanarak yukarıdan aşağıya ıslatalım. Hazırlamış olduğumuz kremamızın hepsini kekimizin üstüne alalım. Yayalım. Kekimizin diğer parçasını da yine bir çay bardağı sütle ıslatalım. Sadece orta kısmını ıslatsak yeterli. Kenarlarını çünkü e, ufalayacağız. Ve kekimizi ters çevirip e, kasemizdeki kekin üzerine alalım. Kekimizin kenarındaki fazlalıkları alalım.
Ve streç filmi üzerine, kenarındaki streç filmi üzerine getirelim, kapatalım üstünü. Evet, buzdolabında tam üç dört saat kalan kekimizin kenarlarından artan keki ufaladıktan sonra üzerini streçle kapatıp bunu da buzdolabına kaldıralım. Pastamızın en üstünü süslemek için e, hemen bir krem şanti hazırlıyoruz. Bir su bardağı soğuk sütü karıştırma kabımıza alalım. Evet, dondurucudan çıkartmış olduğum kekimi şimdi servis tabağıma ters çevireceğim. Jelatinlerini şöyle açalım. Evet, üstünden kasemizi alalım jelatin. Şimdi krem şantimizi köstebek pastamızın her tarafına güzelce yayalım. Şu kenarındaki fazlalıkları temizleyelim. Evet, en üzerine de kek kırıntılarını yapıştıralım şöyle şekilde. Kekimizin fazla kırıntılarını kenarından temizleyelim. Hemen buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat dinlendirelim. Evet, köstebek pastanın sunumuna sıra geldi. Evet, pastamın son hali bu şey. İlk defa deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ee, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, o güzel yorumlarınızı e, yazmayı lütfen unutmayınız. Ee, tekrar yeni videolarda, farklı tariflerde buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalınız.